De Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Kaya. Şu anda da telefon attığımızda. Mehmet Kaya, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Nedir sizi bu biz çözün yoksa yargıya gideriz dedirten şey?
Ya tabii bu hem Karayolları 8. Bölge hem de Bağlar Belediyesi'nin son dönemlerde bazı ihalelerinde hem fiyatları, rakamları oldukça yüksek ihaleleriyle ilgili bir araştırma yaptık. Tabii biz bunu sadece yani teklif usulüyle bu tür ihalelerin tamamına karşıyız anlamında değil. Evet, zorunlu işler vardır, zaman sorunu olan ve bir an önce yapılması gereken işler vardır. Bu tür işlerde gerek satın alma gerek ihale yöntemlerinin uygulanması hem yasada mevcut bir durum hem de pratik uygulama anlamında önemli.
Son dönemde suistimal edildiğine ilişkin çok fazla eleştiri duyuyoruz bu davet meselesiyle ilgili.
Evet.
Buyurun.
Şimdi davet şudur. Siz bir iş yapıyorsanız o işin o ildeki, en az o ildeki o işi yapabilecek kapasitesi, araçları, gücü, sermayesi olan firmalar arasından bir seçim yaparak rekabet ortamı yaratacak şekilde yaparsınız.
Hı hı.
Bu doğru yöntemdir. Ama son dönemlerde bu iş biraz ısmarlama bir şekilde, ısmarlama firmalara teklifler dağıtılarak yapıldığı zaman hem rekabet ortamı ortadan kalkmış olur.
Burayı bir açar mısınız? Nasıl yani ısmarlama dediğiniz, diyelim ki ben İstanbul'da bir firmayım, Yavuz AŞ'yim. Bağlar Belediyesi bana ne diyor? Yani Yavuz diyor, sen gel diyor.
Diyor bana 6 tane 10 tane tanıdığım firmanın teklif mektubunu getir. Ben sana vereyim. Götür, onlar birer rakam yazsınlar.
Sen şu kadara, bu mudur yani?
Evet. Budur yani, açıkça budur.
Bu ihaleye fesat karıştırmak ama.
Aynen öyledir. Biz de bunu ifade ettik. Tabii bunu ispat etmek çok kolay değil ama biz de şunu biliyoruz ki bir ihaleye çıkan olayın yapılış bedeli, kırım bedelinin bir ortalaması, bir önce bu işle ilgili yapılmış olan ihalelerdeki ortalama, ihaleye giren firmaların seçimi, yani şimdi siz gidip mesela Karayolları bölgenin yaptığı ihalede bakıyorsunuz, Diyarbakır'da bugüne kadar karayollarının %60'ını yapan 5 tane firma davet dışında tutuluyor. Ama gidip Batman'dan, Elazığ'dan, çevre illerden hiç Diyarbakır'da iş yapmamış firmaları getirip Diyarbakır'daki bir yol için ihaleye sokuyorsunuz.
Belki çok ucuza mı yaptırıyor yani, öyle bir şey mi?
Ama kırıma baktığınız zaman normalde bu tip işlerde %35-40'lık bir kırım varken sadece %20 civarında bir kırımla verilmiş.
O da değil yani.
Yani burada biz kamu çıkarına baktığımız zaman bu da yok, o da göz ardı edilmiş.
O da değil. Peki ne?
Kentin çıkarına baktığınız zaman bu biraz daha Yaptığımız araştırma sanki biraz daha merkezden yönlendirilmiş bir sistem olduğu ile ilgili bir ihale olduğu ile ilgili.
Tanıdık eş dost mu? Daha açık söyler misiniz? Ankara mı talimat veriyor şu firmaya vereceksin diye?
Yani büyük ihtimal bu işler biraz daha o merkezden yapılıyor diye bir sonuca vardığımız için biz bu işin iptal edilmesiyle ilgili doğrusu her iki kurumla da diyaloğa geçtik. Bakın dedik, bu iş kamuda bir vicdani rahatsızlık yaratıyor. Bölgedeki iş insanları zaten bölge dışında çok iş alamaz durumdalar. Sadece kendi bölgelerindeki, illerindeki işleri almayla ilgili bir çalışma içerisindeyken, bunun için makine, ekipman oluştururken siz bunları da bunun dışında tutarsanız doğrusu bu doğru bir ihale de olmadığı için bunun iptal edilmesi gerekir.
Ne yanıt verdiler size?
Yani yasal boyutunun olduğunu, bunu yasalara dayandırarak yaptıklarını söylediler. Ama bu bizim için çok inandırıcı olmadığı için sonuçta biz ihaleye giren,
Peki siz nereden dışarıdan, merkezden bu kararın alındığı kanaatine vardınız Mehmet?
sonuçta o ihaleye giren bazı firmalarla da birebir görüşmeler yaptık. Niçin bu kadar düşük teklif attıklarını veya niye teklifi boş verdiklerini görüştük. Oradan aldığımız geri dönüşlerde bu işin çok da böyle ihale kurallarına uygun.
Adresinin belli olduğunu mu söylediler?
Evet, bunu gördüğümüz için ve gerekli uyarılarımıza da cevap almadığımız için dönüp bunun hukuksal adli sürecini başlatacağımızı iki yönden başlatacağız. Bu hem bir devleti zarara uğrattığı için bir suç teşkil ediyor ve bunun ceza davası vardır. Hem o boyutuna bakıyoruz hem de idari yönden.
Şu ana kadar savcıların zaten resen harekete geçmesi lazım. Siz diyorsunuz ki, ben doğru anladım değil mi? Diyarbakır'da Bağlar Belediyesi ve Karayolları ihale yaptı. Davet usulüyle yaptı. Bir firmaya bu ihaleyi vermesi için merkezden bir tavsiye vardı ve o firma çevresindeki başka firmalardan teklif mektuplarını aldı ve kendisi de belirlenen miktar üzerinden o ihaleyi aldı. Zaten baştan belliydi. Bu söylediğiniz zaten ihaleye fesat karıştırmanın dik alası.
Tabii ki yani tabii bizim bunu belgeleriyle net ortaya koyma şansımız yok ama şöyle bir realite de var. Sonuçta bugün Bağlar Belediyesi'nin dediğimiz rakamı 90 milyon artı artırışlarla 120 milyona gidecek bir bedeli Diyarbakır'daki makina parkı her şeyi olan firmalar biz bunu 40-50 milyona gayet rahat yaparız deyip bize başvuruda bulundular. Aynı şekilde karayolları ile ilgili.
Yarı fiyatına yani, yarı fiyatına.
Tabii. Karayolları ile ilgili de bugüne kadar aynı sonuçta bir yol yapılıyor. Bununla ilgili de %40 civarında kırımlarla bugüne kadar da yapılmış, biz geçmiş kırımları da çıkardık. %40'lar civarında yapılan bir ihaleler varken ve burası için de bu tür teklif veren firmaların bize yazılı başvurusu var. Biz bu ihaleyi davet edildiğimiz takdirde %40'la yapmaya hazırız, %40 kırımla. Şimdi bak dönüp baktığımız zaman %20 ile alınmış bir ihale ama %40'la taahhüt eden ve güçlü bugüne kadar karayollarının işlerini yapan firmalar var. Şimdi siz bunu dışarıda tutarsanız burada hem devletten maddi büyük bir kayıba uğramasına sebep oluyorsunuz. Hem de haksız bir ihale yapmış oluyorsunuz. Yani biz bunları özellikle her iki tarafa da dile getirdik ama bir türlü yol alamayınca
Bağlar Belediyesi'nin başında kayyum var şu anda. Hatta ataması da çok konuşulmuştu. Çünkü KHK'lı olduğu için oradaki belediye başkanına mazbatası verilmedi. İkinciye verildi. O da AK Partili belediye kayyum diye adlandırılıyor ama AK Partili bir isim.
evet,
Şimdi öyle bir tartışmanın sonrasında o belediyenin başına gelmiş bir isim. Ya bir belediye başkanına siz ticaret odası başkanı olarak kardeşim senin 90 milyona verdiğin işi buradaki adam 45 milyona yapıyor. Sen bunu nasıl yapıyorsun dediniz mi?
bu görüşmeleri bizzat yaptık.
Ne dedi size?
Başkan yardımcısını odaya davet ettik.
Ne dedi size? Yani devletin açık açık 45 milyon avantaj sağlayabileceğini siz söylediniz, bir ticaret odası başkanısınız.
Anlattık.
Ne dedi size? Çok merak ettim gerçekten.
Tabii yani bu yalnızca ben de söylemedim. Tam da benim inşaat sektörümdeki temsilcileri toplayarak görüştürdük.
Peki
Yani bakın arkadaşlar, bu insanlar bu işi bu fiyatlara yapıyorlar. Yalnız bunlar değil. Açarsanız daha çok kırımla yaparlar. Tamam dediler. Bizden görüşlerimizi aldılar. Biz bunu değerlendirelim. Gidip yeniden ihaleyi gerekirse iptal edip gelip yeniden bunu değerlendirelim dediler. Ama dönüp baktığımız zaman o görüşmeden sonra neredeyse 2 hafta geçmesine rağmen bununla ilgili bir adım atılmadığı gibi ihalenin süreç içerisinde onaylanıp hayata geçirilmeye başladığını da görünce biz bu işin adli boyutuna gitmek zorunda kaldık.
ne yapılıyor orada 90 milyona? Mehmet Bey.
Ya 90 milyon aslında burada sadece araç kiralanıyor.
Araç kiralanıyor.
Yani malzemeyi de belediye veriyor aslında. Belediye malzemeyi de temin ediyor. Orada sadece araçlar kiralanıp araçlarla kent içindeki bağlardaki yollar yapılacak. Yani bir araç kiralama ücreti. Tabii yani bunlar teknik konular. Ama
Anladım ama siz biliyorsunuz yani onun için.
tabii benim dışımda da benim komisyonlarım bilir bu işleri.
Ben anlamam da. <laughs> Tabii.
Yani inşaat komisyonum bunu, biz burada böyle sonuçta ticaret sanayi odasıyız biz.
Bunu yapan Diyarbakır Tabii. Diyarbakır dışından hangi firma mesela bunu 90 milyona yapan?
Ya bunu Diyarbakır merkezi İstanbul'dan olan bir firmayla yapılıyor bu.
İstanbul'dan bir firmayla yapılıyor.
Tabii.
Peki. Vallahi çok şaşırtıcı bir ticaret odası başkanı olarak da ben daha önce bu kadar açık bir şekilde bu durumu ortaya koyan başka bir mülakatta hatırlamıyorum. Açık sözünüz için de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, eksik olmayın.
Yani doğrusu şundan ben de size teşekkür ediyorum. Bu biraz daha bizi de gerçekten çok rahatsız eden boyutlara varan bir pozisyona geldi. Yoksa biz bazı uygulamaların biraz da sözün başında da ifade ettim. Kent çıkarı, ihalenin şekli, o işin doğru yapılmasıyla ilgili bazı teklif usulü işlemlerin kabul edilebilirliğinin olduğunu biz de biliyoruz. Yani sonuçta bir realite var burada, bunun farkındayız. Ama bu iş öyle bir boyutlara geldi ki artık, yani siz bu kentteki bu kadar ihmal edilmiş iş insanlarını bırakıp gidip İstanbul'dan bir firmaya veya gidip başka bir ilden bir firmaya bunu yaptırdığınız zaman, yani bu hakikaten bunun artık izah edilebilir taraf yok. Ayıp tek başına. Yani şimdi
Vallahi Diyarbakır'daki bir firmaya da 45 milyonluk bir işi 90 milyona verirlerse o da ayıp.
tabii o da ayıp. Hayır bakın ne diyorum?
Farkındayım söylediğinizde, eklemek için söyledim.
Bunu zaten bizim önerimiz de tam net. Dedik ki biz size güçlü firmaların isimlerini verelim. Bu firmalar arasında bir rekabet yaratın.
Değil mi yani?
Burada bir devletin tabii.
Yarışsınlar.
Ya insanlar makine, Diyarbakır'daki adamın makine parkı yatıyor. Sen gidip İstanbul'dan bir firmanın makine parkını Diyarbakır'a getiriyorsun. Böyle bir şey olur mu? Yani Diyarbakır'daki bunun yarı fiyatı, evet Diyarbakır'daki zaten şöyle bir düşünün, yani siz Diyarbakır'daki makine parkınızı kullanacağınız bir iş hemen kapınızın önünde, buna vermiyorsunuz.
Ve bunu iki katına yapıyorsun.
İstanbul'dan daha ucuza getirip yapacağım diyorsunuz. Ya böyle bir şey var mı?
Sus.
İşte zaten o yüzden rakamlar ortada.
Peki.
Onun için itiraz ediyoruz işte.
Peki biz de takip edeceğiz bu itirazın sonucunun ne olacağını. Çok da önemsiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için de.
Ben teşekkür ederim.